Cidden Ciddi Haber'e hepiniz hoş geldiniz. Will Smith'in attığı tokat milyonlarca stand-upçıya atılmıştır diyerek kınadığını bildiren Türkiye Stand-upçılar Birliği Başkanı sıkıyorsa açık mikrofona gelsin dedi ve ofansif mizah nasıl yapılır Türkiye'de bir görsün dedi. İnternete gelecek zam konuşulurken bunu duyan yayıncılar zammı protesto etmek için hız testi yapmaya çalışırken internet bağlantıları koptu. Hiç Covid oldu mu tweetine tepki göstermek için Taksim Meydanı'nda protesto etmeye çıkan EŞ Taksim'e giderken Covid olduğu anlaşıldı. Lanet gelsin diyerek kendisine tepki gösteren EŞ beynini protesto etti. Kamusal alanda öpüşeni görürsem Yiğit Özgür karikatüründekiler gibi araya girerim diyen EŞ protestolar sonrası geri adım at sadece dostça girerim diyerek grup sevdiğini ima eden EŞ grupçuların protestosuna maruz kaldı. Tamam tamam onu da sevmiyorum diyerek kenara <clears throat> protesto diyerek protestocuları protesto ederken protestocular onu protesto etmeye çalışırken Hakkı Bey protesto hakkının protesto edildiğini gördüğü için protesto hakkım elimden alınamaz ve hepsini protesto ediyorum dedi.